Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. iki bin yirmi bir Y K S sayısal iki yüz kırk dokuzuncusuyum ve bu videoda asal sayılarla ilgili çok özet bir anlatım yapacağım. Sonrasında da bu konudan çıkmış soruları çözeceğiz. Geçmiş senelerin konu soru dağılımlarını inceleyecek olursan temel kavramlar en az üç dört soruluk bir yer kaplıyor ve bunların içinde de asal sayılar illaki geçiyor. Yani bu videoyu dikkatlice izlersen T Y T Matematik'te artı bir neti cebine atabilirsin. Şimdi konu anlatımımızla başlayalım. Karşımda çok kısa bir konu anlatımı görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çoğunuz zaten asal sayıların neler olduğunu biliyorsunuz. Asal sayılar sadece kendilerine ve bire bölünen sayılardır. Yani mesela iki. iki neye bölünür? ikiyi bire bölebilirsiniz. Bir de ikiyi ikiye bölebilirsiniz değil mi? Veyahut da üç. Aynı şekilde üçü de sadece bire ve üçe bölebilirsiniz. Ancak dört bir asal sayı değildir. Çünkü dördü bire bölebilirsiniz. Kendisine yani dörde bölebilirsiniz. Ama aynı zamanda ikiye de bölebilirsiniz. Bundan dolayı dört asal sayı değildir arkadaşlar. Asal sayıları şöyle seri halinde yazacak olursak iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç diye ilerleyeceklerdir. Ve bir uyarımız var. Bir bir asal sayı değildir. Asal sayılar konusuna yabancı olan arkadaşlarımız da bunu bir kural olarak bilmeliler. Konu anlatımı aslında bu kadar agresif ve kısa bir konu anlatımı oldu. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Beni tanıyanlarınız bilir, çıkmış sorular üzerinden pratik yapmayı çok faydalı buluyorum. O yüzden bu video serisinde çıkmış soruları ve benzerlerini kullanıyoruz. Ö S Y M sorularını kullanmakla ilgili telif davası yememek adına da K R Akademi'nin Twins Soru Bankası'nı kullanıyorum. Bu soru bankasında hem çıkmış soruların bizzat kendileri konularına göre ayrılmış bir şekilde yer alıyor, hem de Matematiğin Fatih hocamızın hazırladığı her çıkmış soru için bir veya iki tane ikiz soru yani benzer soru yer alıyor. Çıkmış sorular ve Ö S Y M stili üzerinden pratik yapmak isteyenler için harikulade bir kaynak. Bu videoda çözeceğimiz tek soru bu. iki bin yirmi beş M S Ü'de çıkmış sorunun ikiz sorusu arkadaşlar. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı. En büyük ve en küçük rakamlar arasındaki fark ise bir asal sayıya eşit olan doğal sayılara fasal sayı deniyormuş arkadaşlar. Mesela beş yüz doksan iki bir fasal sayıymış. Neden? Çünkü dokuz eksi iki yaptığınız zaman en büyük rakamından en küçük rakamı çıkardığınız zaman yedi elde ediyorsunuz. Yani bir asal sayı elde ediyorsunuz. Bu yüzden de o sayı bir fasal sayıymış. Bana demiş ki A B dokuz sayısı bir fasal sayıymış. A B dokuz bir fasal sayı. O zaman kaç tane iki basamaklı A B fasal sayısı yazılabilir diye sormuş. Şimdi yukarıda yazdığım şeyi silip A B dokuzu şöyle yukarı götüreceğim. Şimdi arkadaşlar dokuzdan büyük bir rakam olmadığı için bu sayının fasal olmasını sağlayan şart dokuzdan A'nın veya B'nin çıkarılıp bir asal sayı elde edilmiş olmasıdır. Yani ya dokuz eksi A bir asal sayıdır ya da dokuz eksi B bir asal sayıdır. Ben A'nın en küçük sayı olduğunu varsayacağım. Şuraya yazalım. A en küçük B ondan büyük ortanca sayı olsun. Ve dokuz da tabii ki en büyük sayımız. Bu birazdan işlem yaparken bizim kolaylığımıza gelecek inşallah. Şimdi dokuz eksi A eğer bir asal sayıysa, dokuz eksi A bir asal sayıysa asal sayılar nelerdir arkadaşlar? bir, hayır bir asal sayı değil. iki ile başlıyoruz. iki, üç, beş, yedi. Daha yazmama gerek var mı on biri? Hayır. Hiçbir şeyden, yani dokuzdan hiçbir şey çıkarırsanız on bir elde edemezsiniz. O zaman bu ihtimallere göre A ne olabilir? Eğer sonuç iki ise A yedi olabilir. Eğer sonuç üç ise A altı olabilir. Sonuç beş ise A dört olabilir. Ve sonuç yedi ise A iki olabilir değil mi? A'nın ihtimalleri bunlar. A'nın ihtimalleri yedi olabilir, altı olabilir, dört olabilir ve iki olabilir. Ve eğer A böyle ise B'nin ihtimalleri nedir arkadaşlar? B'nin ihtimalleri nedir? Eğer A yedi ise şöyle bir şey yapalım. Evet, birazcık uzatacağım. Eğer A yedi ise B'nin ortanca sayı olabilmesi için B'nin tek ihtimali sekiz olmasıdır. A altı ise B ortanca olabilmek için yedi veya sekiz olabilir. A dört ise B beş, altı, yedi, sekiz olabilir. Ve A iki ise B üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayılarından herhangi bir tanesi olabilir. Çünkü fasal sayılığı ortanca sayı etkilemiyor. Sadece en büyük ve en küçük sayıların farkına bakıyoruz. Şimdi ben A ve B'ye dair çeşitli ihtimaller edindim. Bana diyor ki kaç tane A B fasal sayısı yazılabilir? Ben öncelikle kaç tane A B sayısının yazılabildiğine bakayım. Sonra bunların kaç tanesinin fasal olduğuna bakalım. Değil mi? yetmiş sekiz yazılabilir. altmış yedi ve altmış sekiz yazılabilir. kırk beşten kırk sekize kadar olan sayılar yazılabilir. Bir de yirmi üçten yirmi sekize kadar olan sayılar yazılabilir değil mi? A B fasal sayısı olarak. Peki bunların hangileri fasal sayılardır? Yani hangi ikisi arasındaki fark bir asal sayıya eşittir ona bakalım. yedi ile sekizin arasındaki fark asal değildir, bire eşittir. altı ile yedi yine bir, sekiz ile altı ise uygun değil mi? O zaman A B'lere örnek altmış sekiz çıktı. Çünkü sekiz ile altıyı birbirinden çıkarırsanız cevap iki olur. Yani bu bir asal sayıdır. O zaman altmış sekiz bir fasal sayıdır. İlk örneğimiz bu. kırk beş olmaz. Çünkü farkları bir. kırk altı iki olur. kırk yedi üç olur. O zaman kırk altı ve kırk yediyi yazıyorum. Son olarak yirmi üç olmaz. yirmi dört iki olduğu için olur. yirmi beş üç olduğu için olur. yirmi altı dört olduğu için olmaz. yirmi yedi beş olduğu için olur. O zaman neleri yazıyorum? yirmi üç, yirmi dört ve yirmi yedi değil mi? Bunların her birinde en küçükle en büyük sayılar arasındaki fark bir asal sayı eşittir. Yani bu A B fasal sayısıdır. Kaç tane sayı oldu peki? altı tane sayı oldu. Şıklarda hiç altıyı görüyor muyuz? Görmüyoruz. Çünkü şöyle bir durum var.
Biz en başta ne yaptık? A'yı en küçük sayı olarak kabul ettik. Ama bir diğer ihtimal neydi? B'nin en küçük olup A'nın ortanca olmasıydı. Bunun için tekrardan işlemler yapmamıza gerek yok. Yalnızca bütün bu ihtimallerde sanki bu A yerine B yazıyormuş da B yerine de A yazıyormuş gibi düşüneceğiz. Yani bunun aynısını B A için de geçerli olduğunu söyleyeceğiz. altmış sekiz, kırk altının vesaire. O zaman buradan altı sayı, buradan altı sayı geldiğine göre toplam A B asal sayısının sayısı on iki olacak. Asal sayılara dair anlatımımız ve soru çözümümüz bu kadardı. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.